Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Sizlere şu anda İstanbul'un arka bahçesi Bilecik Gölpazarı'nda bulunan yedi bin beş yüz yetmiş metrekare içine kadar aracımızla ulaşım sağlayabildiğimiz, bakın doğa içerisinde sessiz, huzurlu, köy yerleşimine yakın, köye beş dakika mesafede, etrafı bakın ağaçlarla çevrili. İçerisinin yüzde yetmiş kısmı temiz, yüzde otuzunda da satılıp paraya dönüşecek ağaçlar var. Bakın arkadaşlar, şu anda Gölpazarı çok revaçta, öyle söyleyeyim. Gölpazarı'nda biliyorsunuz çok büyük bir alanda gıda organize sanayi kuruluyor. Bundan onayı da alındı. Yani önümüzdeki birkaç sene içerisinde gerçekten ciddi manada patlayacak bir bölge Bilecik Gölpazarı. Öyle söyleyeyim sizlere. Burada da doğa içerisinde çok güzel bir yaşam alanı, alternatif yaşam alanı, kamp alanı, dağ evi, bağ evi tarzı yapılarda düşünülebilir. Veyahut yatırım için de çok ideal bir konum ve ideal bir fiyat. Fiyatı çok ama çok uygun arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Fiyatı piyasasının çok altında. Şöyle sınırlarımıza gidelim. Bakın arkadaşlar, şöyle tarama yapmış olduğumuz alan aracımız içerisinde şu üste kadar böyle bize aittir. yedi bin beş yüz yetmiş dokuz metrekare çok uygun fiyatlı yatırımlık arazimiz alıcısına hayırlı ve uğurlu.